Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki boyutlu oyunlarda yağmur efekti yapmayı göstereceğim. Şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi iki boyutlu bir oyun projesi oluşturdum. Burada kendime bir tane zemin ekleyeceğim. Hiyerarşi kısmına sağ tıklıyorum. İki boyutlu objeler, Sprite'tan bir tane square alıyorum. Bunu basit bir şekilde zemin olarak kullanacağım. Bir tane box collider 2D ekliyorum içerisine. Şimdi hiyerarşi kısmına tekrar geliyorum. Efekt kısmından bir tane particle system oluşturuyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi efekt yukarı doğru hareket ediyor. Bunu ayarlamak için start speed'i 5'ten eksi 5'e çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru koni biçiminde yayılıyor. Şimdi bu koni biçimini shape kısmından box'a alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi düz bir şekilde yayılıyor. Bunun daha geniş bir şekilde yayılmasını istediğim için scale kısmını arttırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yağmur efektimiz aşağıya doğru iniyor. Şimdi yağmur efektimizin zemine çarpmasını istediğimiz için buna aşağıdan collision kısmını aktif ediyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz plane kısmında world olarak değiştiriyoruz. Daha sonra buradaki 3 boyut kısmını 2 boyut yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi yağmur efektimiz şu anda yukarı doğru hareket ediyor. Şimdi bunu ayarlamak için bounce seçeneğini 0 olarak ayarlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir tekrar geri sekmiyor. Lifetime loss kısmında 0.1 olarak ayarlıyorum ve ölme sürelerini değiştiriyorum. Şimdi ben size videonun açıklama kısmında basit bir yağmur efekti sprite'ı verdim. Ancak siz isterseniz kendi sprite'ınızı da kullanabilirsiniz. Ben şimdi masa üstümden sprite'ı gelip oyunumun içerisine aktarıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yağmur efektimi oyunun içerisine aktardım. Şimdi bunu ayarlamam gerektiği için single multiple olarak değiştiriyorum. Çünkü içerisinde çok fazla şekilde animasyon kısımları var. Daha sonra sprite editor diyorum, apply diyorum. Şimdi görmüş olduğunuz kısmı slice'dan 256'ya 256 olarak ayarlıyorum. Siz bunu resimlerinizin boyutuna göre ayarlamanız gerekiyor. Daha sonra slice diyorum, apply diyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda hepsini ayırdım. Daha sonra Particle System'a geri geliyorum. Texture Sheet Animation kısmını aktif ediyorum. Daha sonra grid seçeneğini sprite olarak değiştiriyorum ve burada kaç tane sprite'ınız varsa ona göre sprite sayısı kadar kısım oluşturuyorum. Buradaki sprite'ları baştan sona doğru hepsini buradaki görmüş olduğunuz kısma atın. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yağmur efekti düşüyor ancak çok büyük olduğu için buradaki start size'ı bir tık küçültüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi aşağıya düşüyorlar. Ancak bunlar şu anda yere çarpmadan animasyonları oynamaya başlıyor. Bunu değiştirmek için Frame Over Time kısmına tıklıyorum. Aşağıda bir kısım açılacak. Sizde açılmadıysa şu şekilde yukarı doğru sürükleyin. Buradan şuradaki görmüş olduğunuz kısmı seçiyoruz. Şimdi yukarıda bulunan Gravity Modifier'ı 1 yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi aşağıya bir yer çekimiyle düşmeye başlıyorlar. Şimdi yağmuru bir tık daha küçültüyorum. Siz boyutunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra rengini Start Color'dan değiştiriyorum. Şimdi burada yağmurunuzun düşme sayısını ayarlamak için aşağıda emission kısmından Rate over Time'ı arttırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Şimdi burada yağmurunuzun bir tık sağa veya sola düşmesini istiyorsanız, yani rüzgar efekti gibi bir şey eklemek istiyorsanız Velocity over Lifetime seçeneğini açıyoruz. Burada linear kısmını bir tık arttırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tık daha sağa doğru hareket ediyorlar. Tabi burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Yağmurlar düz düşüyor ancak sağa doğru hareket ediyorlar. Yağmurunuzun bir tık rotasyonunu değiştirmeniz gerekiyor. Start rotasyon kısmını eğer azaltırsanız görmüş olduğunuz gibi yağmurlarınız bir tık daha sola yatık bir şekilde düşecek ve daha kusursuz bir şekilde animasyonunuz oynayacak. Tabi bu collision sadece zemini değil, aynı şekilde collision'a sahip bütün objeler için geçerli. Yani iki boyutlu diyelim örnek bir karakteriniz olsun. Bu karakterinizin içinde de eğer bir Box Collider 2D varsa oyununuzu başlattığınız zaman yağmur efekti sadece zemine değil karakteri de temas edecektir.